Bugün F C Mobile'de yine efsane coins kasmalı paket açılımı yapacağım. Daha fazla paket açılımı videoları için bu video sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. İlk olarak bir duyuru yapmak istiyorum. Dün Enez Sarıoğlu kanalıma gizemli transferler ile ilgili önemli bir video attım. Bu videodan sonra mutlaka o videoya da bakmadıysanız bence bir bakın, çünkü etkinlikle alakalı ilginç bir olay var. Ayrıca bugün de yine bir video gelme ihtimali var. Gelirse de on altı on beş gibi atarım, haberiniz olsun. İlk olarak yeni gelen takasımızla başlamak istiyorum. Buradan geldik ve gördüğünüz gibi doksan bir gen Aubameyang için bir takas gelmiş ve takasın istediklerine baktığımızda yetmiş beş gen üstü yirmi beş tane oyuncu, ondan sonra seksen bir gen üstü on beş tane oyuncu, devamında seksen bir gen üstü forvet olarak on beş tane daha oyuncu. Yetmedi, üstüne seksen beş gen Lig birden olacak oyunculardan toplam on bir tane daha istiyor ve en sonunda da seksen sekiz gen on bir tane oyuncu istiyor. Tabii ki bitti mi bitmedi. En sonunda da takası yaparken üç buçuk milyon coins istiyor. Yani bu gerçekten bu etkinliğin takaslarını kim ayarlıyor? Yeni biri mi geldi? Ya anlamıyorum. Harbiden bu kadar niye yapıyorsunuz? Satılamaz bir kart alıyoruz. Karşılığı bu olmamalı. Bu kadar fazla olmamalı. Bilmiyorum niye bu kadar harbiden ama yani tekrardan söylüyorum, yine bu takasda yapılmayacaklar takaslar arasında sakın ama sakın gidip de bu Aubameyang takasını yapmayın. Aynı diğerlerindeki gibi hiçbir şekilde bu takaslara dokunmayın. Gerçekten zarar çünkü. Şimdi geldik bence oyunun en güzel günleri olan cumartesi ve pazara. En güzel günler dedim çünkü biliyorsunuz ne geliyor hafta sonları? Buradaki görev modumuz açılıyor. Bu iki tane güzel görev modumuz açılıyor. Bu videoyu şu an pazar günü izliyorsunuz. O yüzden cumartesi ve pazar günleri için en iyi kimleri çıkardınız paketten ve toplamda ne kadar coins kastınız, herkesin yorumlarını aşağıya bekliyorum. Şimdi gelelim ben cumartesi günü on üç hesaptan neler çıkardım ve ne kadar coins kastım, onları sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak Pogba hesabındayız ve gördüğünüz gibi burada en iyi Musiala, Alvarez ve Ruben Neves geldi. Maalesef kötü burada bu şekilde. Ardından Justin'e geldik. Justin'de de burada görüyorsunuz bir köyler var. Arkasında Araujo'yla Saul var. Maalesef bu da iyi değil ama hazırsanız efsane bir şey geliyor. Enez hesabı bu sefer coştu ve gelen oyuncumuz üçü de mavi. Burada görüyorsunuz Rivals'tan ve doksan beş gen Luka Modric'i Enez hesabına çıkardım. Burada gördüğünüz gibi değeri de inanılmaz bir şekilde ve doksan beş gen en iyilerinden birisi Modric'i bu şekilde Enez hesabına bedavadan sadece görev modunu oynayarak çıkardım. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi on hesaptan neler çıkardığımızı göreceksiniz ve gerçekten burada da çok güzel şeyler var ve başlıyoruz şimdi ve ilk hesabımız geliyor. İlk hesabımızdan çıkan oyuncu Bulgaristan S N T ve Hero karşınızda seksen dokuz gen Berbatov geliyor. Arkasında da görüyorsunuz Almiron ve Vialli, bir de Ziyech var. Bu şekilde maalesef paket çok iyi değil. Ama geldik şimdi ikincisine. Bakalım burada ne gelecek? Hollanda, S N T ve İkon hangisi geliyor buradan? seksen sekiz gen Van Persie'yi burada çıkarıyoruz. Arkasında da Rudiger ve Schlotterbeck'i görüyorsunuz. Maalesef bu da iyi değil. Geldik üçüncüye ve üçüncü hesabımızda bakalım kim gelecek. Gidiyoruz. Fransa, ikon, Slow ve Prime ikon olarak da, normal ikon olarak da Pires'i görüyorsunuz. Etkinlik ikonu doksan gen Pires. Arkasında da yine Neves, e, Rudiger ve Inaki var. E, bu az öncekilere göre en iyisi. Çünkü değerini görüyorsunuz. En iyilerinden biri şu ana kadar. Devam edelim ve bakalım sıradaki hesapta kim geliyor? Yine ikon arka arkaya ve bu sefer Almanya, S N T ve buradan ikon Müller beklerdik ama olmadı. seksen dokuz gen Klose'yi çıkarıyoruz. Arkasında da Bellingham falan var. Burası da yani çok iyi değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde değerleri var. Sıradaki gelsin ve buradan gidiyoruz. Yine ikon arka arkaya hep ve bu sefer kim geliyor? Sağ geliyor ve Rosicky geliyor buradan da. E, seksen dokuz genlik Rosicky'yi çıkardık. Arkasında bu şekilde, bu da maalesef iyi bir paket değil. Şimdi geldik bir sonraki pakete ve yine gidiyoruz ve yine ikon ve buradan bu sefer Fransa, M D O ve yine ikon geliyor ve karşınızda seksen yedi gen Makelele geldi. Arkasında Glitch var. Bu paket de yine glitch açısından güzel çünkü glitch satabildim ve yine baktığımızda fena değil bu. Şimdi geldik diğer pakete. Hemen bunu da açalım ve buradan bu sefer ikon değil Rivals geliyor ve evet İspanya sol bek daha önce çıkarmıştık ve burada bu sefer burada geldi. Çünkü normal orada paketten çıkarmıştık ve bu sefer Grimaldo'yu doksan üç geni bedavadan çıkarıyoruz ve otuz iki buçuk milyon değeri var. Ve bunu da çıkarmış olduk. Geldik hemen diğer paketimize ve buradan ne geliyor? Gidiyoruz, yine ikon geliyor ve bu sefer Fransa geliyor. S N T ve ikon Fransız kim olabilir? seksen dokuz gen Trezeguet buradan çıkarıyoruz. Arkasında da Morata ve Eder Militao ve Caicedo var. Bu şekilde bu pakette böyle. Diğer paketimize geldik. Bu da geliyor ve kim geliyor? Gidiyoruz ve Brezilya geliyor. M O O geliyor ve karşınızda o geliyor. doksan dört gen Zico geliyor. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Buradan yani bir Prime Icon kaldı baktığımızda çıkarmadığımız ve onu da çıkardık görüyorsunuz ve doksan dört genlik Zico'yu buradan çıkarıyoruz ve inanılmaz gerçekten. Bakın burada yine Ronaldo tıkladığım gibi tıklıyorum ve inanılmaz gerçekten süperdi ve Zico'yu burada çıkardık. Geldik bu sonuncusu galiba ve son olarak da ne çıkarıyoruz buradan? Fransa yine Ve bu sefer Meydo Makalele miydi? Bakalım son hesaptan. Evet, yok, bu sefer Desailly geldi. Ve arkasında da Wirtz ve Cancelo var. Bu az önce gördüğünüz bu toplam on üç hesaptaki bu çıkan oyuncunun değeri üç yüz milyonu geçiyor. Yani yine inanılmaz bir coins kastık ve gerçekten bu görev modunu bakın tekrar tekrar söylüyorum. Eğer oynamayanlarınız varsa yani oynayın. Hala daha bir şey kaybetmediniz, mutlaka oynamadıysanız oynayın. Zaten haftada iki kere geliyor ve çok basit yani. Ve bu şekilde inanılmaz ödüller çıkarabiliyorsunuz. Tabii ki bir bakarsınız yani bazı hesapları gördünüz. Hani düşükken de çıkabilir ama öyle bir ihtimal var ki bir bakıyorsunuz Prime İkon, bir bakıyorsunuz Ronaldo, bir bakıyorsunuz Modric. Yani o konuda çok çok güzel bir zevk veriyor bu paket açılımı. İnanılmaz bir şekilde yani insanın daha çok oynayası geliyor. Keşke her gün bu olsa normal günlük yerine ama sadece hafta sonu var. Şimdi ayrı bir konumuza gelmek istiyorum. E, derece konusunda kararsızım. Niye derseniz şöyle, şu an Enes hesabındayız. Buradan Modric'i göstermek istiyorum. Şu anda Modric'in durumu bu. yüz on dört milyon kasabiliyoruz. Bir tane Mascherano verdik diyelim. Bunu şu anda görüyorsunuz. yüz on sekiz Simon yüz yirmi üç milyona çıkarabiliyoruz. Bir sonraki burada yüz otuz dört milyona şu anda koyabiliyoruz. Ve bir sonraki burada bu çok fena. Yani yüz altmış iki milyon ve burada vereceğimiz bakın yüz on dört iken toplam burada dört tane Mascherano veriyoruz ve yüz altmış iki milyona kadar bayağı bir burada dört tane vermek arasında hani çok güzel bir kar var. Şu an bu konuda kararsızım. Çünkü şöyle bir şey var. Bu hesapta toplam üç tane Mascherano var. Şimdi iki tane bastık. Geldik. Böyle bir şey yaptık. Eğer doksan sekiz için yüzde elli şans denersem ya çıkmazsa yani o üzer. Tabii şöyle bir şey de var. Buradan görevlerden göstermek istiyorum. Burada görevlerde bakın Mascherano gelecek ve bunu alacağız. Yani üç gün sonra bu gelecek. Bunu beklesem mi beklemesem mi? yüzde elli şansla denesek mi? Gerçekten kararsızım. Şimdi üç gün sonra bu fiyat böyle kalır mı? Bilmiyorum ama yani sizce ne yapmalıyım? Deneyim mi yüzde elli yoksa bekleyeyim garantim olsun yine bu fiyatlarda kalır der misiniz? Mutlaka düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Zico için de gelelim şöyle. Buradan M O O aratayım ve bakın şu anda da oyunun en iyisi. M O O olarak en iyisi. Kendisi şu an yetmiş dokuz milyon. Bir sonraki seksen yedi. Bir sonraki bu çok hiç arada bu fark yok, seksen dokuz şu an ve yüz sekize kadar bu şekilde ortamı var şu anda Zico'nun. Ee, yetmiş sekiz bir kere yükselttik. seksen yedi. Belki bu yapılabilir.
Bilmiyorum, sizce ne yapmalıyım? Yani hem Modric konusunda hem Zico konusunda coins kasmak için Mascherano'ları nasıl kullanayım? Mutlaka önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Şimdi etkinliğimize gelmek istiyorum. Birazcık usta yolundan ilerleme yapalım. Şu anda neredeyiz bakalım. İki kere burada yolu ilerlemişiz. İki kere daha ilerleyelim bu videomuzda. Biraz paket açılımı yapalım. Belki şansımız burada da devam ederse belki buradan da güzel bir şeyler çıkarırız. Zardes'i aldık. Bir sonraki gelsin. altı atıyoruz ve yetmiş beş artı geliyor buradan. yetmiş dokuz çıktı. Sıradaki gelsin ve altı yine atıyoruz. Çok güzel. Tapsoba geliyor buradan. Hemen Tapsoba'yı alıyoruz bu şekilde. Sıradaki paket ne geliyor? Çok güzel. dört ve seksen beş artımız geliyor ve bakalım ilk seksen beş artımız bu videoda kim olacak? Arjantin olmasın. Hadi. Değil Almanya ve M O değil mi? Olmadı. Buradan seksen beş çıkardık. Hemen diğer pakete geçelim. Ve buradan güzel Zardes'imizi alalım. Hemen şöyle geldik ve Zardes'i aldık. Bir sonraki paket ne olacak? dört geldi, üç gelmedi. on bin coins alalım hemen şöyle. Ve bu da tamamdır. Bir sonraki gelsin ve ödül on geldi. Çok güzel. Bakalım hangi ödül çıkacak. Buradan cevher kasıyoruz. Güzel. bin iki yüz elli cevheri aldık. Şimdi ödül dört. Bir iki yüz cevher daha kasıyoruz. Buradan bu şekilde. Bakalım şimdi kaç geliyor? bir geliyor ve yine Tapsoba. Güzel. Buradan ödüllerimizi almaya devam ediyoruz. Tapsoba da geldi. Şimdi bakalım ne gelecek. Buradan yine bir geldi. Bakalım bu seksen beş artıyı çıkarabilecek miyiz? Şöyle bir bastım bir daha. Ve oha. Direkt geldik. Ve ikinci seksen beşimiz geliyor. Haydi. Arjantin, Almanya olmasın. Haydi gidiyoruz. İngiltere ve Eze geliyor değil mi? Evet. Olmayan biri güzel. Daha az çıkan biri olsun. seksen yedi gen Eze'yi çıkarıyoruz buradan. Hemen bir sonraki paket üç geldi. Bir kere daha deneyeceğim. Şu seksen beşi yakalayabilecek miyiz? Onu görmek istiyorum. Geliyor mu? Bastık. Oha. Çok iyiyiz. Şans konusunda şu an iyiyiz ama paket içinde de güzel bir şey çıkması lazım. Haydi gidiyoruz. Hollanda Wijnaldum. Yo, bu Leipzig. Oo, doksan gen Simon geldi. Evet, güzel. Oo. Şans geliyor galiba. Bakalım şimdi buradan kimi çıkaracağız? doksana geçer miyiz? Haydi. Geçelim. Lütfen. Gidiyoruz ve Arjantin geliyor.
Sağ kanat geliyor bak. Bir anda Pezzella diyecektim ama değil ve Lamela'yı çıkarıyoruz. Bu şekilde burada da biraz ilerleme yaptık. Güzeldi. Bayağı bir seksen beş açtık. Az da açmış olmamıza rağmen. Ama yani paketten, bu görev modundan çıkardıklarımız gerçekten yine efsaneydi ve gerçekten umarım bu her zaman devam eder. Yani süper bir görev modu. Yani etkinlikten daha fazla heyecanlandırıyor bu paketleri. Bakalım, tekrardan söylüyorum. Sizler bu paketlerden neler çıkardınız mutlaka yorumlara yazmadıysanız yazın ve Modric, Zico için önerilerinizi de yorumlara bekliyorum. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.